Sevgili ikizler, hala güneş sizin üzerinizde etkili, doğum gününüz kutlu olsun diyelim tekrar size. Sürprizlerle dolu bir hafta içerisindesiniz. Merkür Retrosu bitti, gezegen hareketleri var ama bu gezegen hareketleri hep söylüyoruz ya, harekette bereket var. Retrolar her zaman kötüyü işaret etmez. O yüzden bu hafta biraz daha etkili ve sizin için biraz daha hızlı geçecek bir hafta içerisindesiniz. Özellikle iş hayatınızla alakalı beklenmedik sürprizler, hatta böyle çığlık çığlığa heyecanlanacağınız sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle aşkla ilgili de güzel bir hafta içerisindesiniz. Ummadığınız insanlar, geçmişte yarım kalan ilişkiler, bunlarla alakalı haberler gelebilir. Eğer partneriniz varsa kısa zaman öncesinde ayrılık problemleri yaşadıysanız, üstünden atamadığınız e, sorunlar yaşadıysanız eğer, e, bunlarla ilgili bir çıkış belirleyebileceğiniz, ilişkinizi toparlayabileceğiniz bir hafta içerisindesiniz. Eğer bu, bu tür bir ilişkiniz varsa, üzülüyorsanız merak etmeyin. Bu hafta toparlayabilirsiniz sevgili ikizler. İş hayatınızla alakalı kariyer dedik. Cuma'ya kadar şansınız bu anlamda devam ediyor. Hafta sonunda yakın yerlere seyahat edebilirsiniz ya da planların içerisinde olabilirsiniz. Sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Hafta sonu çok keyifli ve çok hızlı geçecek. Ayak uydurmakta zorlanabilirsiniz. Biraz fazla yorulabilirsiniz sevgili ikizler ama ay burcunuz ve yükselen burcunuz çok önemli. Bunu unutmayın. Onlarla ilgili videomuza bir göz atmanızı tavsiye ederim.